Aynı olduğuna göre birdir. P'nin değili ancak ve ancak P olsa bu nedir sevgili arkadaşlar? Farklı olduğu için sıfırdır. Burada sevgili arkadaşlar cevabımızın bir olması çift yönlü gerektirmedir. Biraz önce ise de bunu atlamıştık galiba. İse de cevabımız bir olursa diyelim gerektirmedir. Burada nedir? İki yön olduğu için çift yönlü gerektirmedir. Evet, devam edelim. Nicelleyicilerimiz sevgili arkadaşlar. Ters E bazı anlamına geliyor. Yani her zaman değil de bazen. Ters A da her anlamına geliyor. Yani hiçbir istisnası yok. Her zaman bir ifadenin olması olarak kullanılıyor. Burada sevgili arkadaşlar bazıyla beraber bir önerme varsa bunun değili alınırken dikkat edin. Bazının değili olumsuzu her ve önermemizin değili de ne oluyor? P'nin değili şeklinde oluyor. Aynı şekilde her'in değili bazı, önermemizin değili de ne olmuş oluyor? P'nin değili olmuş oluyor. Tabi burada biraz önce yapmıştık. Mesela ne dedik? Açılar eşitse tersi nedir? Olumsuzu nedir daha doğrusu? Açılar eşit değilse. Bunun gibi sevgili arkadaşlar diyelim ki x eşittir iki göreceğiz. Bunun değili için ne diyeceğiz? Şöyle yazalım. X eşit değildir iki diyeceğiz. Mesela diyelim ki x büyüktür iki diyeceğiz. Bunun değili için ne diyeceğiz? X büyüğün tersi nedir? Küçüktür iki ama birine eşitlik vermeniz lazım. Kendisinde yoksa değilinde olacak. Ya da tam tersi, ikisinde birden eşitlik olmaz. Bunun gibi şöyle diyelim isterseniz. X küçüktür iki. Bunun değili nedir? X büyük eşittir iki. İşte x büyüktür beş olsun veya büyük eşittir beş olsun. Bunun değili ne olacak? X küçüktür beş. Eşitlik birinde olmuş olacak yani. Devam edelim. Elektrik devreleri sevgili arkadaşlar. İki bağlamamız var. Seri bağlama. Seri bağladığımızda ve bağlacını kullanıyoruz. Paralel bağlama. Paralel bağlamada da veya bağlacını kullanıyoruz. Açık ve kapalı anahtarın mantığı şu sevgili arkadaşlar. Açıksa akım geçmiyordur. Değeri sıfırdır. Kapalıysa akım geçiyordur. Değeri kaçtır? birdir. O zaman dikkat edelim. Seri bağlamada ne olması gerekir? İkisinin de bir olması gerekir ki, kapalı olması gerekir ki cevap da bir çıksın ve buradan akım geçsin. Aksi takdirde sıfır olsa akım geçmeyecektir. Devrede bir ampul varsa bu ampul yanmayacaktır. Zaten arkadaşlar mantık olarak da düşündüğümüzde ne olur? Böyle akımın geçmesi için anahtarların kapalı olması gerekir. Ama paralel bağlamada bu böyle değildi. Hatırlayalım. Niye değildi? Çünkü Akım buradan geçemese bile bir ikinci yolu var, aşağıdan geçebilir. Anca ne zaman sıkıntı olur? İkisi birden sıfır olursa o zaman iki tarafı da kullanamayacaktır. Akım geçmeyecektir. İşte veya'da da mantık buydu. Evet, bu bilgilerimizle sevgili arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.